Evet, şimdi Minecraft'taki en hızlı koşma yöntemlerini deneyeceğim. Birincisi bu. Ama birincisi bu. Normal koşmak. İkincisi bu. İki blok arasında koşmak. Üçüncüsü iki buz blok arasında sıkışıp koşmak. Üçüncüsü ise bu, bunu çok, bundan çok emin değilim ama ruh hızı üç, bir de derin koşucu üç ve birin bir şeyi bota basıp büyüleri bota basıp bir de hız iki içerseniz ki daha hızlısı yok. Suda çok hızlı gidersiniz. Ben size onu diyeyim. Benim bildiklerim bunlar. Ki daha hızlısını da yapabiliriz bunun. Yani en hızlıları bunlar olmayabilir. Ama koşma konusunda gerçekten bunlar çok işe yarıyor. Mesela şu şekilde bakın. Burada çok hızlı koşuyorsunuz. Bir de burada bakın. Gördüğünüz gibi flash'a meydan okursunuz bu şekilde. Yani bu şekilde atlama şeyiniz de fazla olur bence. Ha böyle suda yarış yaparsanız bu bilgileri, böyle koşu yarışı falan yaparsanız bu bilgileri kullanabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Ben kapatmayacağım, Allah Allah, siz kapatın canım.